Selamlar. Bugün Demon Slayer markı nedir ve ne gibi özelliklere sahip bu konulardan bahsedeceğim. Demon Slayer markı en yetenekli iblis avcılarının vücutlarında oluşan önemli bir dövme, yara izi veya doğum lekesi anlamına gelir. İblislerin sahip olduğu armalara benzeyen Demon Slayer işaretleri taşıyıcının stilini yansıtan çağlarca aktarılan bir güç gösterisidir. Bir rüzgar aşırası olan Sanemi'nin işareti yeşil, su aşırası olan Giyu'nun ise işareti mavidir. Peki bu işareti nasıl uyandırabiliriz? Yalnızca kalp atışı hızının dakikada 200'ün üzerinde ve vücut sıcaklığının 39 derecenin üzerinde olması gibi yaşamı tehdit eden koşullarda işaret uyanır. Ayrıca işaretle doğan Yoriichi gibi karakterlerle de avcılara işaret yayılabilir ve nesil görevi görebilir. Demon Slayer işaretinin asıl kökeni bilinmiyor. Ancak bu işaretlerin ilk fark edildiği zaman iblis avcılarının altın çağı olan Sengoku dönemiydi. Ayrıca Yoriichi bu dönemde ilk defa işaret ile doğmuştur. Yoriichi nefes stillerini başka iblis avcılarına aktardıkça o kişilerde de işaret açığa çıkmaktadır. Peki bu işaretin ana özellikleri nelerdir? İşareti aktif olan bir kişi normal bir güce ve dayanıklılığa sahipken bu özellikler had safhaya çıkar. Hatta bu haldeyken birçok apormal iblisin fiziksel gücüne erişebilirler. Şu anlık animede tek işaret açan kişi Tanjiro olsa da Giyu ve Sanemi gibi birçok aşırada işaret açıyor. İşareti aktif eden kişi ayrıca üstün iki özellik kazanıyor. Kırmızı Nichiren kılıcı ve şeffaf dünya özellikleri. Kızıl Nichiren kılıcı normal kılıçlara göre daha kesici ve iblis etine güneş etkisiyle yakıcı bir özelliğe sahip bir kılıç. Kılıcı özel bir videom var, gidip izleyebilirsiniz. Şeffaf dünya özelliğine gelince kullanıcı canlının kaslarını, kan akışını ve eklem hareketlerini görebiliyor. Bu da kullanıcının rakibini doğru tanımasını veya ona göre saldırmasını sağlıyor. Ayrıca hiper algı özelliği de kazandırıyor. Anlık tepki veya hızlı saldırı da yapabilir. Kokushibo küçükken ustasıyla eğitim alırken Yoriichi yanlarına gelmiş ve eline kılıcını almıştır. Kokushibo Yoriichi'ye göre daha eğitimli ve daha çalışkan olsa da Yoriichi bir markla doğmuştur. Şeffaf dünya özelliğine sahip Yoriichi bu avantajla Kokushibo'nun ustasını sahneler içerisinde nakavt etmiştir. Buradan da şeffaf dünya özelliğinin ne kadar avantajlı olduğunu anlayabilirsiniz. Ancak Demon Slayer işaretini uyandıran iblis avcılarının 25 yaşında öldükleri söyleniyor. Artan baskı nedeniyle ömrünü güç ile takas etmesinden kaynaklanıyor. 25 yaşında ölmeyen tek aşıra Yoriichi'dir. Çünkü bir işaretle doğmuştur. Tabi 25 yaşından sonra ilk defa mark açan biri olabilir. Fakat bu kullanıcıyı 1-2 saatte öldürecektir. Ölmekten kurtulmanın bildiğimiz sadece 3 yolu var. Ya mark açmayacaksın, ya iblis olacaksın ya da Yoriichi gibi şanslı bir şekilde markla doğacaksın. Demon Slayer serisine ait farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.